Emrah senin Emrah kafasıyla sen söylüyorsun.
İstemiyorum. Ben Emrah'la mutluyum.
Bak verirsin ha. Onun için diyorum.
Ben onun kafası falan Emrah hiçbir şeye karışmıyor. Bunu da biliyor.
Yok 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 yok.
Baskıyla yok şeyle. Korkuyor musun? Yok korkmuyor.
O polis ben bir şey
Yaklaşmasın. İstemiyorum.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Semih. Bugün Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında işlenen yeni dolandırıcılık dosyasında günlerdir aranan Dilara ilk defa stüdyoya geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ailesi Dilara'yı gördüğünde gözyaşlarına boğuldu. Ama Dilara hiçbirini görmek istemediğini söyledi. Her şeyi ailesinin planladığını, Emrah'a iftira attıklarını iddia etti. Aynı sahte gelin Melisay vakasına benziyor arkadaşlar. Canlı yayına bağlanan mağdurlar Emrah tarafından dolandırıldığını anlattı. Bir mağdur Emrah'ın kendisini MİT ajanının yardımcısı olarak tanıttığını ve kendisinden 25 bin lira aldığını söyledi. Başka bir kişi arkadaşının Emrah tarafından evlilik vaadiyle kandırıldığını, kendisinden fiziksel olarak istifade ettiğini iddia etti. Dilara hiçbirine inanmıyor. Emrah'ı seviyorum. İçeri girse bile onu beklerim diyor. Ailesine çok sert tepkiler gösteriyor. Mağdurların şikayetleri doğrultusunda yakın zamanda Emrah'ın gözaltına alınacağını düşünüyorum. Dilara'nın davranışlarına akıl sır ermiyor. Sürekli gülerek konuşması da dikkat çekiyor. Nasıl bir perde inmiş gözüne, Emrah'ın gerçek yüzünü görmüyor. Ya da her şeyin farkında ve o da Emrah'a ortak oluyor. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Siz de gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.